Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. 28 Kasım saat 11.44. Günlerden de Perşembe bugün. 11.44 itibariyle yayınıma başlıyorum. Akşama büyük bir ihtimalle bir aksilik olmazsa canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Oraya da katılımlarınızı istirham ediyorum. Borsada hisse bazlı hareketler diye bir video çekmek istedim. Aslında konu bulamadım biliyor musunuz? Yani en güzel konu bu iki gün. Hatta dünkü videoyu öyle çekebilirdim mesela. Bu 3 gün borsaya dikkat edin demek isterdim bir videoda mesela. Neden öyle düşünüyorsunuz diyecek olursanız da tamamıyla ay sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Ay sonuna gittin biliyorsunuz bizim borsamızda oynuyorlar. Ve ay sonları da mutlaka bizim borsada bir işler yapılıyor biliyorsunuz değil mi bunu? Dolayısıyla pazartesi gününe kadar borsaya pek rahat yüzü yok gibi geliyor bana. Ayrıca birazdan bakarız banka grafiklerinde yani çok istim üstünde bir durum var. Bankaları hızlı aşağı verecek olurlarsa tabii ki X100 neler yapar, hemen geçelim oraya isterseniz. Borsamız şu an itibariyle 0.09 artıda seyrediyor. 9647 puandayız. Şurada görmüş olduğunuz Fibo %38, 9705 puanın üstüne çıkamıyoruz. Buranın üzerine çıkarsak başka konular konuşuruz arkadaşlar. Ancak çıkamayacak olursak da altta 100 günlük EMA'mız 9491 puanda. Biraz yukarı çıktı bugün itibariyle. Şu kakao renginden bahsediyorum arkadaşlar. 9491 tutmazsa 9331, 9302 ve şurada Fibo %50 var 9227. Buraların aşağısını bekliyor musunuz hocam? Aslında beklemiyorum arkadaşlar. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Ancak bu bankaların ne yapacağını kestiremiyorum. Yani bankaların hareketlerini azıcık kestirebilsek tamam, o vakit daha net ifadeler kullanabiliriz. Ancak bankaları kestiremiyorum. Söylediğim gibi 0.12 artıya gitti. Hisse bazlı hareketler dedim. İsterseniz şu 4 tane özel bankaya en azından bakalım mı? Akbank görüyorsunuz. Düşen regresyon trendinin tam üst noktasında. Yani buralara yukarı verip 60-25 bakın arkadaşlar. 60-25 üzerine atacak olursa ki aynı zamanda şurada lacivert bir çizgi çektim. Yani hedefi orasıydı. Şu ekranda görmüş olduğunuz Tobon'un hedefi orasıydı. Aslında hedefine geldi. Şu an yeni bir formasyona ihtiyacı var. Aslına bakarsanız Akbank'ın Garan'da durum nedir? O geldi mi hedeflerine diyecek olursanız Garanti Bankası'nın da düşen regresyon trendinin üzerinde tam yani sınırda olduğunu zaten görüyoruz arkadaşlar. BIST-CTR'de durum neymiş acaba? Düşen regresyon trendinin tam üst sınırında olduğunu, hatta burada da ikili tepeye benzer bir yapılanma da var aslına bakarsanız. Yani birazdan hocam bunlar aşağı salacak olurlarsa mesela, bu arada Yapı Kredi Bankası'nın hedefine geldiğini görüyorsunuz. Düşen regresyon trendinin üzerinde ancak hedefine gelmiş olduğu için yukarı hareket yapamıyor. Düzeltme yaparsa yani bankalara da ben girebilirim, bu durumda hangi rakamları gözleyebilirim diye soracak olursanız Yapı Kredi Bankası'nda arkadaşlar şöyle 27.80'ler olur mu olmaz mı bilemiyorum tabii ki, 28 diyeyim ben. Mümkündür yani buralarda alım fırsatı kullanabilir. Neye dayanarak ve düşen faizlere dayanarak arkadaşlar. Bu İSCTR'de 12.75'ler ya da şöyle söyleyeyim 12.68, 12.50, 12.50 buralara doğru hareketlerde bir alım fırsatı olabilir diye düşünüyorum ben. 113'lere gelecek olursa Garanti Bankası mesela veya Akbank'ta şöyle 54-55 buralara gelecek olursa buralarda olabilir. Yani şu an çok sıkıntılı biliyorsunuz. Ekranda da görüyorsunuz zaten yönünü belli edemiyor. Borsamızda bir anda 0.0304 artıya kadar düşmüş durumda. Böyle günler arkadaşlar hisse bazlı hareketlere neden oluyor. Ve biliyorsunuz grupların önünü açıyor. Yani borsa doğru düzgün eksi değil artı değil. Bu tür günlerde gruplara çok güzel bir çalışma alanı oluşuyor. Bunu da özellikle belirtmek lazım, öyle değil mi? Tabii ki grupları da maalesef kabullendik arkadaşlar. Yani borsa dünyası içerisinde artık onların da olduğunu kabullenmiş durumdayız. Yapacak bir şey yok. Hisse bazlı hareketler nedir? Türk Hava Yolları arkadaşlar %1.45 eksi de düşen regresyon trendini yukarı kırmıştı. Şu an itibariyle tekrar içine girmiş oldu. Borsa dediğimiz hareketi yapacak olursa Türk Hava Yolları'nda da altta rakamlar gözlemek, kollamak lazım. Akşam canlı yayında sorarsanız bakarız artık bunlara. TAV Havalimanlarına bakmaya gerek yok. AGHOL %3 düşürdüler arkadaşlar. Yani bu TOBO'nun sağ tarafıyla uğraşırken acaba burada ikili dip yapıp mı yukarı kalkacak, kalkmayacak mı, yoksa 318.75'i takip edeceğiz. Orayı kıracak olursa 309.75 var. Bu hareketleri çok yakından takip etmek lazım. Bir de şunu düşünüyorum, yani Anadolu Efes'te iki günde çok kötü düşürüyorlar bu kağıdı. %2 eksi de şu an itibariyle. Ya bu Rusya'dan kötü haberler mi gelecek? Yani Rusya'da kötü bir şeyler mi olacak? İnanın bu konuya dair endişelerim yok değil arkadaşlar. Yani ne oluyor bu hisselere? AG Hall, Anadolu Efes, Coca-Cola'yı da göstereyim isterseniz. Migros'ta eksi de şu an itibariyle. Coca-Cola %4,40. Az önce %6'ya yakın eksiydi. Hocam formasyon olarak onay almaya geliyor 51.35'e diyebilirsiniz. Yalnız Coca-Cola'yı böyle %4, 5, 6 düşürecek. Ne bileyim bari o kadar yukarı gitmeyeydin de insanların şu an canını yakmayaydın. Yani bu bir onay hareketi olacaksa bile daha aşağılarda bırakıp oralardan onayını alsaydın şu an insanların canı yanıyor değil mi arkadaşlar? Dediğim gibi 51.35, 52.35 rakamlar arası onay bölgesidir. Oraların altına gitmesini istemeyiz mesela. Yine hisse bazlı hareketlerden DESA'ya bugün %4 aşağı vermişler. Yüksel düşen regresyon trendinin görüyorsunuz üstüne dokunup oradan 200 günlük lacivert 22.42 geçemeyip kendini aşağı veren hisse ve büyük düşüş sergileyen hisselerden birisi oldu bugün arkadaşlar. Şu SN'de kritik bir rakam vardı. Neydi orası? 20.96, 21 diyelim. Yani SN 21 üzerinde güzeldir, 21 altında güzel değildir şeklinde tek bir cümleyle yorumlayabiliriz aslına bakarsanız. Bobet %3.15 eksi de, o da aqua renkli çizgiyi ve aynı zamanda Fibo %78 var. 23.18'in üzerine atamadığı için o da aşağı gelen. Yani son zaman 1-2 gün bunu %5-5 götürdüler. Ondan sonra aşağı veriyorlar. Bilançoları çok matah değildi. Yani hisse bazı hareketler videosu olur da şu Bossa'ya değinilmez mi değil mi arkadaşlar? Yani bunu kim yapıyor, nasıl yapıyor, hangi güçle yapıyor ama Bossa'yı bu şekilde 6 liradan alıp nereye götürdüler? 8.60'lara kadar götürdüler Bossa'yı. Şu anda da %3.56 artıda. Bulaşılır mı? Benim tarzım değil mi arkadaşlar? Yani bu tür hisselerden ben genelde uzak duran bir insanım ki beni az çok tanıyan birisi olarak bunu da biliyorsunuz.
Kuzey Boru %3 aşağı vermişler. Kuzey Boru yani bu hisse artık pahalı diye bir not düşmüştüm ben 82 TL iken. O yüzden de pek anormalde karşılamıyorum bu düşüşleri aslına bakarsanız ama yine grup hareketleri de var arkadaşlar. Yani gruplar gerçekten kağıtlarla Banko nasıl oynuyorsa onlar da oynuyorlar. Yapacak bir şey yok söylediğim gibi. Tukaş %3 artıda bu piyasada. Ben bilançosunu pek beğenmemiştim bunun. 6.68 iken gelmiş bilançosu. Şu düşen regresyon trendini yukarı vermiş mi ona bakalım. Yukarı vermiş. Böyle 6.86 üzerinde durduğu sürece mesela Tukaş yani temel analiz olarak değil de formasyon olarak, grafik olarak bir düzelmelerden bahsedebiliriz. Böyle yukarıya doğru gidersem yani videonun adını hisse bazlı hareketler. Dolayısıyla hisselere değinmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Galata Wind az önce %7 artıdaydı. Düşen regresyon trendini yukarı verdi. Yükselen regresyon trendinin de üzerine çıktı ve aşırı alım bölgesine girdi. Tek bir rakam verebilirim bundan sonra 26.72 üzerine kurulmadığı sürece olmaz arkadaşlar. Dirençleri var çünkü. 26.72 dedim. 26.36 yine direncimiz. 26.20 yine direncimiz. Bu rakamlar bağlamında arzu ederseniz değerlendirebilirsiniz. Ama şu anda %5.75 artıda hafif geri çekilmiş o da. Detayla Coca-Cola'yı söyledik. Başka hisse bazı hareketlerden şu Aksen yani buralardan dönmesi gerektiğini düşünüyorum, inanıyorum. Onunla ilgili de tek bir rakam vereyim. Yani borsa çok bozmayacaksa mesela kesinlikle Aksen'in ama şartımız var. 35.18 şu an 34.88 fiyat hareketinde. 35.18 üzerinde güvenli bir alıma geçilebilir ama oranın üzerine attıktan sonra tekrar oranın altına gelmeyecek. Bu şartla, bu şartlar olmadan grafiklerde alım satım yapılmaz arkadaşlar. Yine bu TCKRC bu hissede yani formasyon olarak artık şuranın karşılığına ihtiyaç var. Dolayısıyla da şu direnç bölgesine yani 29.50 önemli bir direnç mesela bu hissede. 29.50'ye de çok yanaşmış durumda. Dikkatli olmak lazım bundan sonra ama bu hareketler tabii ki ne hareketleri bilemiyorum. Kendiniz yorumlayın ama şöyle bir şey mesela çok güzel olur değil mi bu hissede? Yani tekrar 25'lere alırlar. Her hisse her fiyata gider arkadaşlar. Tekrar 25'lere getirecek olurlarsa mesela bu hissede orası güzel bir alım fırsatı olabilir. Bundan sonra takip ettiğim şey bu hisse buralarda durabilecek mi, hareketine devam edebilecek mi yoksa nerelerden bir sağ omuza başvurabilir? Bunu takip edeceğim ben. Sasa bugün 4.23'e düşmüş. 1.86 eksi de. Hocam düşeni kırmıştı. O da 10'a geliyor diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz. 4.10 üzerinde kaldığı sürece paniğe gerek olduğunu düşünmüyorum ben Sasa'da. Ne oldu? Yapı Kredi Bankası biraz daha eksiye gitti. Akbank eksiye geçmek üzere. Pegasus'ta durum nedir? Hisse bazı hareketler dedik madem. 1.56 eksi de. Yani şuraların 219'lar tutacak olursa ikili dip yaptım kalktım diyebilir. Yakından takip ettiğim hisselerden birisi ama havacılık kötü bugün. Demin baktık Türk Hava Yolları da kötüydü. TAV iyi bir tek değil mi? TAV geri duruyor maşallah. Hep öyle dursun inşallah. M Park arkadaşlar. Çanak tamamlama rakamı 392.50. Sabah oranın üzerine hamle yaptı ama kalamadı. Şurada wiki görüyorsunuz zaten. 392.50 üzerinde güzeldir. Bundan sonra M Park altında yeni bir formasyon ya da sağ omuz arayışını takip etmek lazım diye düşünüyorum. Hocam Rusya'dan kötü bir haberler gelecekse bu Enkai'ye ne oluyor diyebilirsiniz tabii ki.
Enkay bilançoları güzel bir şirket. Tabii ki Rusya'dan kötü olarak etkileniyor mu? Etkileniyor. Yani o bölgeyle en çok iş yapan şirketlerimizden birisi. Şu kırmızı çizgi EMA 21. Onun üzerinde kaldığı sürece Enkay'da telaşa mahal bir durum yok. Orayı kıracak olursa 49 TL'de yine bir alım olarak değerlendirilebilecek noktalardan birisidir. Hocam yukarı giderse 54.40 arkadaşlar. 54.40 üzeri güzeldir. Yukarı gidecek olursa. Ne oldu? Başka hisse bazlı hareketlerde şu APG'ye, yani sabahtan beri takip ediyorum bunu. Bir aldılar hisseyi tık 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 %5'lere gitti arkadaşlar. Yani 3 dakikada %5'e götürdü. Yani demek ki bayağı güçlü bir grup var demek ki. Adamlar 3 dakikada %5'e götürdüler. Şu an %3 fiyat hareketinde. 54.15 üzerinde kaldığı sürece telaşa mahal yoktur APG'de. Yine başka böyle grup hareketleri Bera öyle görünüyor. Şöyle söyleyeyim Bera için 14.91 üzerinde kaldığı sürece formasyon da güzel. Yatırım olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Öyle çok pahalı şirketlerden birisi değil. Fiyatı da uygun görünüyor. 14.91 üzerinde, özür dilerim. 4.91, 14.91, evet 14.91 üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Onu da özellikle söylemek istiyorum. Aksa çok böyle istem üstünde görüyor musun? Düşen regresyon trendinin tam burada debeleniyor. Yani borsanın yönüne göre kendine şekil verecek demek ki diye düşünüyorum ben. Yani borsa yukarı verecek olursa bunda da bir 9.80 hareketi gözlenebilir. Borsa aşağıysa aşağıda çok fazla destekleri var ama ne kadar yapar, nereye gider bilemiyorum. Takip edeceğiz. Bir başka şöyle grup hareketlerine benzer yapılanmalar Banvit'te var. Banvit yani 325 önemli bir rakamdı. 325'ten kendisini yukarı vermiş durumda. Şu an %4 artı hareketine devam ediyor. Yani şu an düşen regresyon trendini henüz kırmış değil. Şöyle 341-42'lerin üzerinde o hareket beklenir. Yani kırma, düşeni kırma hareketi gözlenebilir. O rakamlar bağlamında arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Gesan sağ omuz yapıyordu hocam. Durum nedir? 47-44'te EMA 21 var. Onun altına verecek olursa 45-44 aşağıda takip edilmesi gereken rakam diye düşünüyorum. Sağ omuz oluşumu şöyle mi acaba? Bakalım, yani bazen şey yapıyorlar arkadaşlar. Sağ omuz yapıyoruz deyip hisseyi burada göçertiyorlar. İnsanlar da yazık. Yani sağ omuz kırılımlarına dikkat etmek lazım bu tür durumlarda. Yani dün 2 gün önce yanılmıyorsam fake bir kırılım yaptı. Hızla tekrar aşağı verdiler. Bu sağlıklı ve hacimli kırılımlara dikkat etmek lazım. Gesan da bu hisselerden birisi. Çimsa bir düzeltmesine başlıyor mu? Yani benim de yakından takip ettiğim hisselerden birisi. Bu fiyat hareketinde kapatacak olursa yükselen regresyon trendini aşağı kırmış oluyor. Haberiniz olsun. Bundan sonra tekrar bir regresyon trendi atacağız aşağı doğru. Onun yukarı kırılımını takip edeceğiz Çimsa hissesinde. Başka dile getireceğim hisse var mı? Aselsan'a bakmak istiyorum. Borsa da eksiye gitmiş bu arada. 0.09 ekside. Aselsan 67.30 üzerinde durduğu sürece güzeldir. Madde 1. Daha güzel olma rakamı ise buyurun arkadaşlar 69.60 rakamı Aselsan'ın daha güzel olma noktası. Buranın üzerine atamayacak olursa 69.60 ile 67.30 arasındaki debelenmesini takip edeceğiz.
Türk Hava Yolları 1.71 eksiye gitti. AGHOL 3.43 eksiye gitti arkadaşlar. Borsaya bir daha bakalım. Öyle bitirelim. Akşam da dediğim gibi canlı yayında sizin soracağınız hisselere bakarız. Evet, 9705 üzerinde duramıyoruz. O zaman alt rakamlara bakacağız. Şimdilik bu kadar yetsin arkadaşlar. Akşama görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kazançlı bir gün diliyorum. Ancak bugün ve yarın tekrar tekrar söylüyorum. Ay sonu dikkat edin. Yarın saat 4'ten sonra, Cuma günü saat 4'ten sonra mesela o hareketler çok önemli olacaktır. Bakalım yani aşağı verecekler mi? Ne kadar verecekler? Bunları takip ediyor olacağız. Kazançlı bir gün diliyorum tekrar. Kayıp olacaksa da kayıplarınızın az olmasını, hisselerinizdeki stop rakamlarına dikkat etmenizi, riayet etmenizi tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.